Kiran'ın yaptığı günahtı, şaka değil. O da birinin kızı. Anne babası yoksa ne olmuş? Şunu unutma, ben yaşadığım sürece kızımı bir şeye zorlamanıza izin vermeyeceğim.
Selamun aleyküm.
Biz de şimdi senden söz ediyorduk.
Oğlum sen. Bu Ujala'nın ödül bonosu.
Anne.
Ne oldu?
Ujala çekilişi kazanmış.
Ne dedi?
Bu nasıl kısmet?
Bu Ujala'nın bonosu senin olacak. Tamam mı?
Bu numara dörtle başlıyor. Bizi kandırdılar. Abla, kendi bonolarını bize verdiler.
Hey, ne oldu?
Benim mutluluğumu gasp etmeye utanmıyor musun?
Saçma sapan konuşma.
Çok iyi biliyorsun ki benim hakkımı çaldın.
<laughs> Ne? Senin hakkın mı? Sen rüya mı görüyorsun? Sen içindekileri sadece bana kus, tamam mı? Bir tek bana. Başkasının önünde ağzını açma.
Nefes yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.